Biraz sonra. Ama genel anlamda Gaziantepspor, Gaziantep'in markalaşmasında, Gaziantep'in ulusal anlamda tanıtımına, tanıtımında birçok yönde tabii pozitif değer olan e, bir kurumumuzdur. Ve biz Gaziantep Sanayi Odası olarak da elimizden geldiği noktada mutlaka bu e, takımımızı destek noktasında olacağız. Yeter ki bizim diyalog kanallarımız açık olsun. Yeter ki istikrarlı bir kurumsal ilişkimiz başlasın, devam etsin. E, yapabileceğimiz her şeyi inşallah hep birlikte yaparız. Hoş geldiniz. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun, teşekkür ederiz.
Evet, soru var mı arkadaşlar?
Başkanım, ekonomik kriz içinde mi Gaziantepspor?
Bana mı soruyorsunuz?
Başkanım.
Ha, <laughs> bana baktın da ben de. <laughs>
Şimdi her Anadolu kulübünün, her kulübün, hatta büyük küçük demeden herkesin kendi bütçesine göre e, sıkıntıları vardır. Ama bizimki biraz fazla vardır. Nasıl bize göre fazla. Peki diğer kulüplere göre az. Ama bizim gerçekten e, şehirden hiçbir katkı olmuyor. Mesela çok teşekkür ediyorum. Daha önce başkanım, belediye başkanım, Sayın Valimiz iki üç kez prim verdiler. Mesela o primlerin bize hiç kulübe bir katkısı olmuyor. Onlar tamamen futbolculara gidiyor. Futbolcular zaten o primleri biz veriyoruz. Ama belki de o an sıkıntılı maçlar olduğu için, ligdeki durumu sıkıntılı olduğu için belki çocuklara motive etmek için o vermiştir. Onlara şahsım adına teşekkür ediyorum ama ben istiyorum ki prim değil. Mesela bugün bizim önümüzde bir Kayserispor var. Kayserispor bildiğim kadarıyla başkanla da konuşuyoruz. Hatta belediye başkanıyla da konuştuk. Aylık organize sanayinde net iki kulübe her birisine iki yüz ellişer milyar bir para. Ama onun formalitesi nasıldır onu bilmiyoruz. Tabii biz isteriz ki bunu yaparken de hiçbir başkanımızı, sorumlu insanlarımızı, iş adamlarımızı zan altında, hukuken zan altında bırakmadan onun yasal formalitesini bulup başkanım dediği gibi bir çözüm öğretip hep birlikte oturup masaya oturup o kulübü kimseye ihtaç ettirmeden aylık gelir getirecek şekilde bir formül, çözüm. Bizim sıkıntılarımız, şimdi konulara girmek istemiyorum. Bizim e, aslında borcumuz olmasa kulübün geliri şu anda kendini karşılar. Yani çalmasan, çırpmasan, götürmesen kendini şeyini idare eder. Ama bizim sıkıntılar, borçlar olduğu için devraldığımızda ondan dolayı o sıkıntılar da bitmiyor. Sürekli o faizleri işleniyor, maliyedir, TEDAŞ'tır, sigorta vesaire. Onlara girmek istemiyorum ama fazla da. Bunlar sürekli artıyor. Aslında borçlar olmasaydı kulübün geliri kendisine yeter. Aşar bile.
Tamam.
Başkan, kentin önde gelen kurumlarını tek tek ziyaret etmeye başladığınıza göre e, muhakkak e, kafanızda bir proje vardır. Yani bu kurumların kulübe nasıl bir destekleri olacak?
Şimdi başkan dediği gibi aklın yolu birdir. Bu kulüp bu şehrindir. Bu şehirde yaşayan, sorumluluk taşıyan herkesin sorumluluğu altındadır. Kimin manevi işte duası, kiminin parası. Herkesi az çok demeden herkesin gücünün yettiği yere kadar projeler üretmek, katkıda bulundurmak bu kulübü sürekli, yani hani balık tutma değil de şey balık verme değil balık tutmayı öğretmek. Yani bizim kulübü ayakta tutmamız için sürekli gelir getirecek bir proje üretmek. Onun için doğru olan da bu. Yani e, iki yıldır yapamadığımız, hatta geçmişte de hiç yapılmadı bu. İki yıldır da kulübün sıkıntılarından dolayı zaman bulamadığımız için. Normalde de bu olması lazım. Sürekli böyle kapılar açık olması lazım. Bizim gidip gelmemiz lazım. Birlik beraberlik içinde olmamız lazım. Tüm kurumlarla, bütün sivil toplum örgütleriyle, iş adamlarımızla, herkesle. Normalde aslında yani her şey güzel olsa dahi bunlar olması lazım, yaşanması lazım. Ama ben ve yönetim inşallah bundan sonra dediğim gibi kapıdan şey yaparlarsa pencereden gireceğiz. Çünkü bu takım bu şehrin takımıdır. Kendimizin, yönetimin değildir. Herkesindir. Onun için bu takım da bizim için çok önemlidir. Ligde kalması lazım. Bu şehrin ismini taşıması için de güzel şeyler yapması lazım. Onun için ne gerekiyorsa her şeyi yapacağız.
Sayın Başkan, Gaziantepspor bu kentin bir imajı. Yani lider olursa imajı artıyor, aynı zamanda sanayisine de doğrudan etki ediyor. Ee, Sayın Koçer'le özdeşleşmiş bir marka kent var. Aynı zamanda marka kent Gaziantep ve Gaziantepspor'un imajı hemen hemen başa baş gitmesi gerekirken sanayide iddialıyız, üretimde iddialıyız ama sporda neden iddiada geri kalıyoruz? Örneğin bir Sivas'ta bir sanayi iddiası, üretim orada iddia yok ama Sivas zorluyor. Neden Gaziantep?
Şimdi şöyle, her şey tamamen şimdi döneceğiz, yine döneceğiz, her şey paraya bağlı. Yani başarılar da her şeyin bir bedeli olması lazım. Bedelle oluyor. O bedel de hepsi paradır. Finansmandır, giderlerdir. O giderleri, o finansmanı karşıladığın zaman tabii ki her şey güzel olur. O zaman o pozitif hava futbolculara, sahaya, kulübe her şey yansır. Her şey daha güzel olur, başarılı olur. Yani bizim de sıkıntıdan dolayı Gaziantepspor şu anda çektiği sıkıntı, yoksa Gaziantepspor'un şu andaki takımı bireysel olarak baktığı zaman kadro olarak iki tane Sivasspor yapar. Gerçekten. Ama sıkıntılarımızdan dolayı ister istemez futbolcu da etkileniyor, hepimiz etkileniyoruz.
Sayın Koçer'e sormak istiyorum. Bu iddia, sanayide verilen iddia, üretime verilen iddia spora neden verilmiyor?
Gaziantep'e niye teşvik edilmiyor?
Evet.
Çözebiliyor muyuz? Mantığı var mı? Aklı selim kaç tane adam buna doğru diyebilir? Yani Türkiye'de bazı şeyler tabii bizim beklediğimiz gibi olmuyor. Şimdi öncelikle aslında bu şeyi, şu tartışmayı bitirmek durumundayım. Yani biz enerjimizi Gaziantepspor'un önemini ortaya çıkartmak ya da Gaziantepspor'un işte yeri şudur, değeri şudur demekle geçinmeyelim. Bu bellidir zaten. Yani bunu her defa söylüyoruz, bir kez daha söylüyorum. Yani Gaziantepspor bu şehir için önemlidir. Tanıtım anlamında, spor anlamında, kardeşlik anlamında, sosyal paylaşım anlamında, her anlamda önemlidir. Bunu bir kere bitirelim. Enerjimizi harcamayalım o noktada. Önemli olan ne yapılabilir? Önemli olan kurumsal devamlılık. Bakın biraz önce söyledim. Şimdi biz bir araya bir kere geliyoruz. Bir daha gelemiyoruz. Araya başka şeyler giriyor. Önemli olan beraberliklerin devamıdır. Önemli olan e, beyin fırtınası yapmak. Az ya da çok demeden bir şeylerin başlamasıdır. Bir şeyler az veya çok demeden başlarsa yani ondan sonra biraz daha rahat yol alabiliriz diye düşünüyorum. Onun için yani e, bu şeyi aşmak lazım. Artık e, önemi konusunda hiç kimsenin tereddütü olacağını ben düşünmüyorum. Benim öyle bir tereddütüm yok.
İnanıyorum ki başkanım gibi diğer ziyaret edeceğimiz ve ziyaret ettiğimiz bütün sorumlu insanlarımız da bu yaklaşımla bize yaklaşıyorlar. Doğrusu olan da budur. Her şeyin öncesinde mühim olan niyettir. Niyet iyi olduktan sonra hiçbir şeyin elde edilmeyeceğini, başarı da her şey iyi niyete bağlı. İnşallah böyle yaklaşım olduktan sonra ben inanıyorum ki Gaziantepspor'un sıkıntıları bitecek. Daha güzel günler, daha güzel başarılar elde edecek. Ben buna inanıyorum.
Evet.
Başkanım şehrimize